Her yerde, her bulduğu yerde uyumak kaç sence? Evet, 5. Salona kum getirmek 5. Tırmalama ağacın varken kanepelerin kenarını kullanmak. Ya söyle, sen söyle kaç? 5. Ev işlerine yardım etmek 0. Aniden belirmek 5. Ev sahiplerinin kaçta uyanacağını her gün takip edip bir daha uyuyamamalarını sağlamak üzere uyanmalarına tam 42 dakika falan kala poşetlerle oynamak. Kaç? Sence kaç? Utanma utanma, söyle kaç? 5. Devamlı olarak çırılçıplak gezmek. 5. Kişisel bakım 5. Soğuk havalarda ısınmak amacıyla yakın temaslar kurmaktan geri durmamak 5. Sıcak havalarda yakın temas kurmak 0. Değil mi? Farkındasın değil mi bunun? Ne oldu? Üzüldün mü? Apartmanın duvarların içindeki sesleri tespit edip sese bakmak 5. Paket servisine herkesten önce koşmak, kapıda belirmek 5. Ama paket servisini almak 0. Horlama var bir de. Ne oldu? Utandın mı? Horlama da 5. İkinci dönem yaparsam bu işleri sana ne vereceğim? Süt. Süt vereceğim. Tamam. Süt vereceğim sana. Bol bol süt.